Arkadaşların Cemcel'e algı yapıp duruyorlar. Fark ettim canım. Fark ettim. Evet. Herkes de bir Cemcel algısı, işte Cercel algısı. Herkes bir şey yapmaya çalışıyor ama anlayamadım. Ya insanlar kendini Cemcelcileri arkasına alarak arkasını sağlamlaştırıyor. Ya bu çocuklar da yiyor, inanıyor. Anladınız mı? O yüzden yemeyin çocuklar. Yemeyin çocuklar, yutması zor olur. Yemeyin çocuklar. Yani bu aileleri kullanmak acizliktir. Evet. Magazinci Can Sucuk, Sucukçum sağ ol. Kimseyi vallahi ezmedim. Eğer ağzımı açarsam ne oyalıyorsun bizi o zaman Cemcel yoksa. Oğlum sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ne konuşuyorsun sen? Ben bir şey mi diyorum? Moderne PUBG teşekkür ederim. Arkadaşlar ağzımdan bir kişiyle ne sevgililik ne bir şey çıktı mı ağzımdan? Sen ne konuşuyorsun? Şu anda bir durun da. Az bir durun da bir nefes alayım da. Zaten bir ilişkinin içinden çıkmışım zaten. Az bir salın zaten. Anladınız mı? Az bir durun da. Hani neyin ne olacağı o zaman belli olur. Ben birinden ayrılır ayrılmaz gidip biriyle sevgili olabilen bir insan değilim. Ha, böyle de karakterim var yani. Yani uf.